Uçan tekme atıyor. Top kaleye öyle bir gidiyor ki sanki Ronaldo vurdu. Hadi gitti diyelim. O topu defans oyuncusu böyle çıkarıyor oğlum. Arkada da kaleyi iki defans oyuncusu koruyor gördüğünüz gibi. Anasını satayım, Allah rızası için kaleci nerede diye sormayın. Az sonra daha büyük saçmalıklar olacak çünkü. Bu amına kodumun topu defanstan dönünce kimin önüne düşer sizce? Kerem Aktürkoğlu? Değil. Mustafa Muhammed? Hayır. Tsubasa'nın önüne düşüyor. Tsubasa da o meşhur bulduğu her fırsatta sadece sahada değil ekmek almaya giderken bile kullandığı skill'i, drive shot mıdır ne sikimdir, onunla topa bir koyuyor. Karşı takımın kaptanı topu karnıyla durdurmaya çalışırken baktı ki topla kaleye girecek. Ne oluyor biliyor musunuz mu? Dayan kaptan dayan amına koyayım.
Adamın midesi sikildi.
Sıkı tutun, drive'ına sokayım Tsubasa.
Ben niye eğleniyorum la?
Bu ne oğlum? Sizin kültürünüze atlayayım, 6 kişi topu tutmaya çalışmak nedir? Peki sizce şu görselde kim eksik? Topu durduruyorlar ve oynatalım.
Of, iyi kurtardım ha.
Ersin Destanoğlu ne yapıyorsun çocuğum? Ya sen mi kurtardın şimdi bunu?